En gurur duyduğun kırılma anı ne?
Evet. Bunu çok uzun süredir söylemek istiyordum, yalan değil. Ee, ya vazgeçmem gerekiyordu bir şeylerden ya da e, daha fazla çalışmam gerekiyordu, pes etmemem gerekiyordu. Bir e, öngörüde bulunmuştum takımla alakalı. E, söylemeyeceğim ne söylediğimi ama hani bir takımı yeneceğimizi çok net bir şekilde söyledim ve bütün takımı gaza getirmek için dört ay öncesinde konuştum.
Fanatik ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün Yasemin Güveli özel röportaj konuğumuz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Şahane görünüyorsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ee, sezon bitti. Uzun bir tatil arası var. Bugünlerde neler yapıyorsun? Oradan başlayalım.
Ee, bugünlerde e, genellikle punch yapmaya çalışıyorum, tablo yapmaya çalışıyorum. Son zamanlarda dans eğitimi almaya çalışıyorum.
Hangi dans?
E, hip hop dansı almaya başladım. Umarım becerebilirim. E, becerirsem şayet e, herkese de göstermek isterim. E, şu an boş bir dönemde olduğum için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Olabildiğince farklı Yasemin görmek istiyorum. Çünkü sahanın içindeyken her zaman daha fazlasını isteyen bir yapımız var sporcu olduğumuz için. Ve ben dedim ki bu neden benim kendi hayatımda da olmasın. Ee, İtalyanca dersi almaya çalıştım, evet piyano dersi almaya çalıştım. Genelde her boşluk bulduğum vakitte kendimi nerede iyi hissedeceksem e, onu yaparken bulmak istiyorum. Şu an kendimi dansta iyi hissediyorum, kafamı boşaltıyorum. Ee, yani bu tarz şeylerle uğraşıyorum.
Müzikle alakan var sanırım çünkü galiba sesin de iyi.
Ee, yani bazen arkadaş arasında e, şakayla karışık bazı şeyler yaptığım oluyor ama yani bu konuda sesime güveniyorum diyemem.
Ben çünkü seni böyle Yasemin Güveli denince aklıma ilk gelen video elinde adamım söyleyen bir Yasemin Güveli.
Evet.
Ee, öyle de okumuştum.
Evet. Evet.
Peki o zaman şuradan da bir giriş yapalım. E, sporcu Yasemin Güveli'yi tanıyoruz, çok da seviyoruz.
Hı hı.
Peki Yasemin Güveli, Yasemin Güveli'yi nasıl tanımlar?
Ee, çalışkan, hiçbir zaman hiçbir şey, hiçbir olaydan pes etmeyen, e, önüne çok engel konulmuş ama her zaman güçlü durma ayaklarının üstünde başarmış bir insan. Ee, ve kararlı. Her zaman daha yükseğini hedefleyen biri diyebilirim.
Peki e, bir orta oyuncusun. E, zor bir pozisyon. Ama sence e, bu pozisyonun en büyük zorluğu ne?
E, bence yeteri kadar görülmemek diyebilirim. Okey, tamam, bazen iyi oynadığımız zamanlar biz çok fazla ön planda olabiliyoruz ama bizim işimiz bence birazcık karşı tarafla ilgili. Yani karşı taraftaki e, insanın hücum yönü çaprazsa o gün blok yaptığım bir güzel bir gün olabilir ama paralelse olmayabilir. Bu tarz e, olaylarda çok fazla kötü yorum aldığımızı düşünüyorum. Bence görünmüyoruz. Daha değerliyiz bence. Çünkü çok fazla etkiliyoruz bence sahanın içindeki blok anlamında bizim yaptığımız iş arkayı etkiliyor. Yani biz aslında bence kilit taşıyız. Bazen takım arkadaşlarımla da bunu konuşuyorum. Bazen tartışıyoruz. Hayır ya, nasıl orta oyuncuyu çıkartırsam voleybol devam eder? Hayır edemez falan diye.
O yüzden bence yeteri kadar görünmüyoruz diyebilirim.
Hakkınız yeniyordu diyelim o zaman.
Hakkımız yeniyor değil, sadece e, bazen e, beğenilmediği performanslarda çok yüzeysel bakıldığını düşünüyorum. Çünkü çok fazla etken var.
Yaşın daha çok genç ve bugüne kadar da hep potansiyelli oyuncu olarak anıldın. Çeşitli sıkıntılar da yaşadın ama hep de kendini göstermeyi başardın. Peki artık potansiyelinin sahaya döküldüğü, gerçeğe dönüştüğü bir dönemde misin? Yoksa hala en iyi versiyonunu gösterememiş olabilir misin? Ya da böyle düşünüyor musun?
E, Çukurova'dan beri yükselen bir grafiğim olduğunu söyleyebilirim. E, o yüzden de burayı seçtim. E, ben kendimin en iyi noktasını, en üst noktasını daha görmediğimi düşünüyorum. E, bunu da ilerleyen zamanda, çok yakın bir zamanda umuyorum ki göstereceğim.
Geçen sezon bence öyleydi senin için, bilmiyorum ama.
Evet, geçen sezon bence iyi bir sezon geçirdim.
Hı hı.
Ondan, ondan önceki sezon da benim için inanılmaz bir sezondu. Ee, üstüne koyarak devam etmek istiyorum. Dediğim gibi hiçbir zaman azla yetinen bir insan değilim.
Ee, şimdi hem seni daha önceden takip eden biri olarak hem de az buçuk birazcık şimdi canlı olarak gören biri olarak da çok güçlü bir imajın var.
Hı hı.
Ee, güçlü durmak zorunda kaldığın zamanlar da oldu kariyerinde. Ama özünde e, kırıldığın zamanlarda oldu mu? Bunlarla nasıl başa çıktın mental olarak?
Ee, oldu tabii ki. Sanırım kiralandığım e, dönem bittiği zaman sezon, o zamanın yazında e, kendimi çok kötü hissettiğim bir sezona girdim. Yani bir döneme girdim aslında. E, çünkü mevcut performansından ötürü beklentilerim ve umutlarım farklıydı. Ve bunları karşılayamadığım zaman kendimi kötü hissettiğim bir pozisyonun içerisinde buldum. E, çok mental savaşlar verdim kendi içimde. E, tekrardan ayağa kalkmaya çalıştım. Benim için inanılmaz zordu. Hani hiç bu kadar zorlanmamıştım diyebilirim. Zaten e, Galatasaray'da da e, elimden geleni yapmaya çalıştım. E, inanıyorum ki şu an yani kendimi daha iyi toparladım, daha iyi odağım. O yüzden seneye çok daha iyisini yapabileceğimi biliyorum.
Ee, bu arada bu kadar badire atlatıp tekrar böylesi bir comeback yapabilmen aslında senin ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor bence. Ki dediğim gibi verdiğin imaj da tamamen bu yönde. Ee, Galatasaray dedin. O zaman sözleşmen için hayırlı olsun da diyeyim.
Teşekkür ederim.
Ee, sözleşme yeniledin. Ee, bu süreçte neler oldu? Zaten iyi bir sezonu geride bıraktın. Takım olarak da iyi bir sezonu geride bıraktınız. Ee, seni ikna eden şey tam olarak neydi? Kulüpçü dinamikler mi, takım mı? Yoksa artık o potansiyeli gösterme arzusu mu?
E, bence bu birliktelik iki tarafa da iyi geldi. Bence burada güzel bir sezon geçirdim. Buradaki arkadaşlığı, sosyalliği, bir insanların birbirlerine olan yardımlaşmasını seviyorum. E, tabii ki de söylemeden edemeyeceğim. Taraftarın desteği inanılmaz e, bu işte etken. Bizi kendimizi çok iyi hissettiriyorlar. Sayelerinde önemli ve burada kendimizden emin dik bir duruş şeklinde durabiliyoruz.
Taraftarın desteği dediğim gibi çok önemli. Muhtemelen sen de kendine yapılan editlere bakıyorsundur.
Evet.
Ben senin hakkında biraz araştırma yaparken inanılmaz şeyler var. Her sporcumuz için var. Tabii bunu şimdi sen olduğun için senin özelinde söylüyorum.
Hı hı.
İnanılmaz bir sevgi var.
Evet, bence de.
Hissettiriyor bu da kendini.
Ben de çok hissediyorum. O yüzden burada inanılmaz mutluyum.
Peki gelecek sezon yeni bir koç Barbolini ile devam edeceksiniz. Ee, Bigarelli ile de yarım sezonda olsa güzel işler çıkardınız. O da yardımcı antrenör olarak kendi kariyerinde bir yola devam edecek.
Hı hı.
Hem e, yeni hoca ile çalışmanın sende nasıl duygular uyandırdığını hem de Bigarelli ile çalışmanın nasıl bir duygu olduğunu sormak isterim ben.
Ee, şöyle, ben Barbolini'yi on yıl önce tanıdım. Benim eski kulübümün baş antrenörüydü. Çalışma fırsatı bulamamıştım ama çok iyi bir antrenör olduğunu ve, e, çalıştığı oyunculara çok fazla şey kattığını biliyorum. Ee, biz zaten birbirimizi tanıyoruz dediğim gibi. Beni on altı on yedi yaşındayken tanıyordu. Ee, çalışmak için çok heyecanlıyım. Umarım böyle güzel şeyler başarırız. Çünkü kadromuz da antrenörümüz de gayet başarılı bence. Ee, Bigarelli'ye de gelirsem çok enerjik bir antrenör. Bence takıma çok enerji verdiğini söyleyebilirim. Çok iyi niyetli bir insan.
Kaldığı için mutlusun o zaman, çünkü taraftar e, yardımcı antrenör de olsa kaldığı için çok mutlu gibi görünüyor şu an için.
Evet. E, bize enerji veriyor, evet.
Yaşı da daha çok genç onun da.
Evet.
Peki yeni bir sezon var önümüzde. Kişisel olarak senin hedeflerin neler? Takım olarak takımın hedefleri neler? Sizi yeni sezonda neler motive ediyor ki bence geçen yılki başarılı sonucun da bunda etkisi vardır gelecek yıl hedefleri için.
Ee, evet, kendi adıma geçirebileceğim en güzel sezonu geçirmek istiyorum. Takım arkadaşlarımın yardımıyla. Aynı şekilde benim de onlara yardımımla. Bence geçen seneden daha iyi bir kadroya sahibiz. Ee, geçen yıl Avrupa Kupası'nı getirememiştim. Yani aslında bu yıl gelirkenki en fazla isteğim, e, Avrupa Kupası'nı Galatasaray'a getirmekti. Maalesef ki sakatlık yaşadım o süreçte. E, takımın yanında olamadım. Bu benim için bayağı üzücü bir şey olmuştu o sıra. E, ve bunu o geçen yıl beceremediğimiz için, başaramadığımız için bu yıl, e, kupayı bizim müzemize getirmek istiyorum. Bütün motivasyonum bu. Bence takımın da motivasyonu bu.
Evet. Bu arada şeyi de soracağım. Daha önce de bir sakatlık geçirmiştin sen. Yine bir sakatlık geçirdin. Ya inanılmaz bir mental bu. Nasıl toparlayabiliyorsun bunu anlayabilmiş değilim. Bizim ayağımız mayağımız burkulsa üç beş gün kendimize gelemiyoruz.
Ee, evet, bazen kendine acımasız olman gerekiyor bence. Çünkü tekrardan kalkman gerekiyorsa oturup gereksiz bir melankolide durup ben böyleyim, hayatım çok kötü diyemezsin. O yüzden ben de başıma ne gelirse gelsin hiçbir zaman pes etmemeyi, her zaman insanlara bu yönde bir yardım sunmak istiyorum. Çünkü ben ne kadar güçlü durursam o kadar küçük kızlar da bunu örnek alacak ve, e, voleybolda önlerine çıkan fırsatlarda hiçbir zaman, e, engele takıldığım zaman engele takıldım deme-, demeyecekler. Hani bu konuda beni örnek alıyorlarsa, hani Yasemin ne kadar güçlü diyorlarsa benim için en büyük başarı odur.
Bunu da şunun için soruyorum. Kiralık süreçlerin de oldu Galatasaray öncesi. Galatasaray'da da artık sözleşmesi yenilenen vazgeçilmez bir isme dönüştü ve taraftarın da çok sevdiği bir isme dönüştün. Bu sakatlıklar, kiralık süreci ve ardından Galatasaray sürecine baktığında e, En gurur duyduğun kırılma anı ne?
Evet, bunu çok uzun süredir söylemek istiyordum, yalan değil. Ee, kiralandığım zaman e, ya vazgeçmem gerekiyordu bir şeylerden ya da e, daha fazla çalışmam gerekiyordu, pes etmemem gerekiyordu. Bu süreçte e, inanılmaz çok çalıştım. Hani gerçekten gözümü karartıp şey, e, çalıştım. Çünkü pes etmemem gereken bir noktaydı. Benim kariyerime yön çizecek bir noktaydı. Sorunlar benim elimde olmadan insanlara yine yani bir şeyler elinde olmadan da düzeltebileceğini göstermek istedim. Ve bence ben de bunu yaptım. O yüzden geri dönüp baktığım zaman e, kendimle gurur duyduğum bir kırılma anı olarak görüyorum. Çünkü bence herkesin kolay kolay başarabileceği bir şey başardığımı düşünmüyorum.
Peki Galatasaray sürecine gelelim. Geçen sezonun en başına gidelim. İlk formayı, formayı giydin ve ilk kez sahaya çıktın. Ee, neler hissettin ve o hissi tek bir kelimeyle tanımlamak istesen nasıl tanımlarsın?
Gurur diyebilirim ya. Çünkü ben e, diğer röportajlarımda da söyledim. E, inanılmaz tüylerim diken diken oldu. Yani benim için o kadar kabullenilmek, bu kadar kısa sürede sevgi görmek e, beni çok etkiledi. Hani böyle bir taraftarın gücü olması, çünkü e, hani bence bunlar çok kolay bulunabilen şeyler değil. Çoğu zaman maçın içinde sizi iten, pushlayan da şeyler. O yüzden ben gurur diyebilirim.
Şahane. Peki kendi gözünden baktığında Galatasaray öncesi Eczacıbaşı dönemindeki Yasemin'le e, şu anki Yasemin arasında mental olarak nasıl bir farklılık var?
Şöyle, e, Eczacıbaşı'ndaki Yasemin'i ben çocukluğum, küçüklüğüm olarak söyleyebilirim. E, orada daha kırılgan, daha e, sahada ürkek bir Yasemin vardı diyebilirim. Çünkü bütün öğrendiğim her şeyi orada öğrendim neticesinde. E, sonrasında e, Galatasaray'daki Yasemin ise e, taraftarın desteğini hisseden, kendinden emin, e, kafasına koyduğunu başaran ve e, arkasına dönüp baktığı zaman da çok destekçisi olan bir Yasemin ve bu yüzden de kendi emin adımlarla istediği yola giden bir Yasemin görüyorum.
Ne güzel. O zaman şöyle diyorsun. Hamdım ve piştim.
Evet.
Artık buradayım. Peki. Ee, az önce konuştuk ama ben yine değinmek isterim. Ee, Galatasaray taraftarıyla aranda kurduğum bağ. Çok özel bir bağ var. Ee, çünkü senin de yaşadığın sürecin ardından. Sana çok fazla mesaj geliyordur. Editleri az önce konuştuk ama mesajlar zaten geliyordur. Ee, seni en çok etkileyen ne oldu?
Hı. Zaten hemen daha demin birazcık konusunu açmıştım ama e, şimdi evet, herkesin bildiği gibi e, sakatlık da içerisinde çok zor zamanlardan çıktım ve insanlar da e, ne kadar zor zamanlardan çıktığımı biliyorlar ve bunun için destek mesajları atıyorlar.
Hı hı.
Ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Hani her zaman vazgeçmediğin için seninle gurur duyuyorum, seni örnek alıyorum tarzı şeyler görüyorum ve hani Gerçekten bazen kötü hissettiğim zaman bu mesajları okumak bana güç veriyor diyebilirim. Ee, bu tarz insanları bunu görüp kendisine e, örnek alması dediğim gibi beni daha da güçlü yapıyor. Yani başıma bir sorun geldiği zaman, bir engel geldiği zaman e, onu daha güçlü, daha büyük bir istekle e, aşmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki arkamdaki insanlar ne yapacağımı merak ediyorlar. O yüzden hiçbir zaman ayağım takılmamalı. Her zaman e, takılsa da takıldığını belli etmeden e, çizdiğim yoldan şaşmamalıyım bence.
Ee, şöyle de bir şey var. Sizi çok fazla genç kız, çok fazla küçük kız çocuğu takip ediyor. Ben böyle senin az önce de söyledim, hakkında araştırma yaparken bir yorum okudum. Yorumda da şey yazıyordu, hani ben büyüyünce Yasemin Güveli olmak istiyorum. Muhtemelen çok küçük yaşta genç bir kızımız da yazmış olabilir. Burada da ciddi bir sorumluluk var ve senin bu kadar pozitif olabilmen, kendini bu kadar insanlara pozitif geçirebilmen e, bence böyle çok motivasyon kaynağıdır.
E, tabii ki de herkesin problem yaşadığı zaman kendisi kabuğuna çekildiği bir dönem var, insanlara göstermediği, sorunları aştığı. Ama önemli olan bu sürenin ne kadar kısa sürdüğü ve size ne kadar az zarar verdiği. Hepimizi bir şeyler etkiliyor. Yani ben de insanların gözü görmediği vakitlerde yaşadığım şeyleri ben de çok dert ediyorum. Ben de çok e, problem görüyorum hayatımda. Ama hani şunu da biliyoruz ki evet, herkesin içinde bir problem var. Sadece voleybolcunun değil, herhangi bir sektörün, herhangi bir insanın da aynı şekilde problemleri var. Ee, o yüzden hani benim yaşadığım şeyler belki de yaşadığı, başka bir insanın yaşadığı hayattan daha kolay bir hayattır. O yüzden hani yaşadığım şeyi tutup da ben en kötüsünü yaşadım demek istemiyorum ama tabii ki de herkesin hayatında olan engeller, büyüklüğü, küçüklüğü veya nerede engel konulduğu herkesin farklı. Yani ben diğer insanlarla aynı engellerden geçmedim, doğru. Ee, bu yüzden de hikayemin altını doldurduğumu düşünüyorum. Yani ben kötü olay, sakatlık gibi, e, kiralanmak gibi farklı farklı olaylar yaşadım ama bence bu benim Yasemin Güveli olarak hikayemi dolduran şeyler.
Bu arada az önce çok güzel bir şey söyledin. Pek çok insandan daha kolay bir hayat yaşıyor olabilirim diye. Bunun ayırdığında olmak ve bunun bir sporcu olarak ayırdığında olmak çok takdirlik bir durum.
Evet, ya bizim çok fazla fedakarlıklarımız var hayatta.
Hı hı.
Yani çok fazla dışarı çıkamıyoruz, sevdiklerimizi sürekli göremiyoruz. Yani ben kendi kardeşim şu an on yaşında, e, çocukluğunun çoğunu göremedim. Ya Ankara'da yaşıyordum hani takımdan ötürü ya da e, çok fazla yoğun olduğum tempo yüzünden.
Hı hı.
Bizim de kendimize göre fedakarlıklarımız, bizim hayatımızı kendimizce daraltan olaylar var. Ama dediğim gibi eğer ayakta kalmak istiyorsan pozitifine tutunmak zorundasın.
Şahane. O zaman ben birazcık soyunma odasını kurcalamak istiyorum. Ee, takım arkadaşlarınla aran nasıl? Bunu sadece senin için de sormuyorum. Genel olarak takım atmosferini merak ederim. Bir de e, soyunma odasında en çok güldüğünüz ya da en ciddi bulduğun isimler kimler? Ya da böyle takımın annesi olan isimler kimler?
Ee, şöyle, takımın annesini yeni sezondan Naz diyebilirim. Çok e, mamidir bizim için gerçekten. Ee, takım Bence bütün herkes birbirinden farklı karakterdeydi. Hiç kimse hiç kimseye benzemiyordu ama herkes birbirinin çizgisini biliyordu. Yani hani çok iyi bir arkadaşlık ortamı vardı. Aslında bu da bizim birbirimize sunduğumuz tahammülden ötürüydü. Yani ben e, Alexia'nın o noktasını bilirsem, Alexia da o benim noktamı bilirse biz her zaman gül gibi geçiniriz zaten. Ben bu takımda ilk defa on dört kişinin bunu yapabildiğini gördüm. Çünkü bu genelde çok zordur. Yani altı kişilik gruplar, dört kişilik gruplar bunu kendi içlerinde böyle düzene oturtturabilirler ama bizim gerçekten takım olarak inanılmaz bir enerjimiz var. Herkes birbirini çok sever, birlikte vakit geçirmeyi sever. Saha içinde de, saha dışında da birimizin problemi varsa hepimiz dahil olmak isteriz. Hani birazcık yani kimyamız ve arkadaşlık bağımız inanılmaz kuvvetlendi. Bence bu da takıma yansıdı. Sahanın içinde işler kötü gidiyorken de pes etme işimiz, birbirimize destek oluşumuz aslında dışarıdaki desteğimizden kaynaklı.
Aynı zamanda taraftara da bu imajı verdiniz ki hem sahada çok güzel bir görüntü çizdiniz hem de sezonun en çok takip edilen takımlarından da biri oldunuz bence.
Evet, yani bu, e, bu arada taraftarın desteği de çok fazla. Çünkü onlar her maç e, daha da fazla doldurdular tribünü. Biz de her maç o gazla daha da iyisini yapmaya çalıştık.
Peki e, Naz Aydemir Akyol demişken yeni transferler. Kendisi de bu sezon Galatasaray forması giyecek. İşte Frantti de var. E, pek çok başka isim de var. Hala anılan isimler de var.
Evet.
Tamamlanmış değil. Peki geçen sezonki takıma entegre olacak bu isimlerle birlikte sence bu sezon sizi nasıl bir macera bekliyor?
E, bence bolca başarı, bolca kazanmış bir maç görüyorum ben. Yani bir de şeyin sonunda, yani bence bu kadroya yakışır e, Sev Kupası diyorum. Yani benim motive eden şey de bu, isteğim de bu. O yüzden bence bu kurduğumuz kadroyla, bu kurduğumuz kadronun tecrübesiyle, iyiliğiyle bence e, o kupayı alabiliriz.
Neden olmasın?
Neden olmasın? Çünkü iyi bir kadroya sahibiz.
Kesinlikle öyle. Peki bir maç sonrası e, zafer kazandınız. Bir maç sonrası soyunma odasında bir kutlama nasıl geçiyor? En eğlenceli kutlama anınız ne geçen sezondan?
Ee, en eğlenceli kutlama anımız genelde soyunma odasında değil. Ee, genelde maçı bitirdikten sonra tribünlerin yanına çıktığımız an oluyor. Ee, birlikte kol kola girip de, bak şu an bile tüylerim diken diken oldu. Birlikte şey, e, kol kola girip e, bestelere eşlik etmek, galibiyetimizi taraftarla paylaşmak diyebilirim.
Peki o zaman birazcık takım arkadaşlarının dedikodusunu yapacağız hazırsan.
Yapalım.
Hadi bakalım gelsin. Gece üçte canı en sevdiği yemeği çekip o saatte kalkıp yerinde yemek için kim gider?
Ee, ben gitmem, orası kesin. Ama ben bunu Alexia diyebilirim. Evet, Alexia genelde böyle e, giyinip dışarı çıkıp bir şeyler yemeyi, sosyal olmayı, çok fazla sosyalliği seven bir insan. O yüzden sanırım bu soruya Alexia diyebilirim.
Zaten senin de çok iştahın yokmuş.
Yok.
Yapmasın.
Ee, en sevdiği yemeğin son lokmasını sevdiği birine kim bırakır?
Ben derim orada. Kendimi söylerim. Çünkü ben karşımdaki insanı çok fazla düşünürüm. Ee, hani benim için önemli olan şey karşı tarafın düşüncesi. Ee, o yüzden ben verirdim ya.
Zaten yemek yemeyi de çok sevmiyormuşsun, veriyormuşsun.
Çok sevmeyen bir insanım, o yüzden kolayıma gidiyor.
<laughs> Peki, diyelim bir maçı kaybettiniz.
<laughs>
Ee, maç, kaybedilen maçın ardından dünyayı, dünyaya küsen kimdir?
Ee, bence hepimiz kaybettikten sonra çok yoğun bir üzüntü yaşıyoruz. Ama ya benim ertesi günüme kadar etki ediyor ya. Yani hani ben o gün e, kendimden memnun kalmadıysam, takımdan memnun kalmadıysam ve bu süreç bizi yenilgiye götürdüyse çok uzun süre dert ederim ben. Çok uzun süre yani hani insanlar hatta şey der hani tamam geçti bir sonraki maç, iyi de olsun hani onu alsaydık şu an yolumuz daha kolaydı diye sanırım ben çok dert ediyorum. Çünkü geçen yıl e, Eylül'de şey e, kupa maçımızdaki ilk maçta bir e, öngörüde bulunmuştum takımla alakalı.
Takıntı aldı.
E, söylemeyeceğim ne söylediğimi ama hani bir takımı yeneceğimizi çok net bir şekilde söyledim ve bütün takımı gaza getirmek için dört ay öncesinde konuştum. dört ay öncesinden kazanacağız, bak hissediyorum, içime doğuyor ve ben bunu Eylül'de konuşmaya başladım. Sonrasında sanırım ben bunu takıma inandırdım zaman geçtiği sürece. Çünkü insanlar da buna alışmaya başladı ve biz de yükselen bir grafiğe sahiptik Galatasaray'da. Çok iyi bir giriş yaptık sezona. Ve benim bence o sırada küçük küçük pozitif e, tohumlarım bence birazcık takımı etkiledi. Çünkü ben de burada böyle inanılmaz başarılar elde etmek istiyorum. E, öyle.
Ee, altıncı hissin kuvvetli o halde.
Bence kuvvetli, evet.
Hadi.
Sezgilerim kuvvetlidir. Yani hissederim. Bir maçı oynayacağım, oynamadan önce eğer sosyal medyada e, yenmeye dair bir umut serpiyorsam hissediyorumdur.
Peki. Ben seni sonra ararım dedikten sonra kim aramaz?
Ben.
Kendi kendini ifşalamasaydın keşke.
Sıkıntı yok ama hani ben dünyanın en unutkan insanıyım gerçekten. E, çünkü o an telefonda kenara bıraktıysam ve bir işle uğraşıyorsam, mesela bu tablodur, bir şey izlemektir, kafama bir şeye verdiysem bütün odağım orada olur. Ve hani onu o an görürsem açmazsam işim var diye. Sonrasında o işi iki üç saat kafayı yorduğum için o telefon konuşması benim için unutuluyor. Çünkü üç saat boyunca ne bileyim tablo yaptım. Hani o saatten sonra dönüp de beni kim aradı diye hatırlayamıyorum veya normal hayatımda da. O konuda çok unutkanım. O yüzden çevremdeki olan sevdiklerim de bu konuda hiç bana kızmazlar. Hani bilirler, onu bilerek telefona geri dönmediğimi değil de hani unuttuğum için.
Biliyorlar.
O yüzden ben diyebilirim.
Peki bu arada tablolarını ne zaman göreceğiz? Şimdi yine lafa geçince bir sorayım.
Evet, bir tane tablo yaptım. Şimdi buradan çıkıp evden eve gidip malzemeler yeni geldi. Şimdi onu tekrardan yapacağım. Zaten yakın zamanda da insanlara gösteririm ne yaptığımı.
Merak ettik, hadi bakalım.
Ee, bugüne kadar birlikte oynadığın en etkileyici voleybolcu kimdi? Bu arada Polyak falan dersin diye düşünüyorum ama e, onunla birlikte oynamadın.
Onunla birlikte oynamadım.
O yüzden bunu oynadığın olarak çevirdim.
Evet. Normalde evet, sorunun cevabına göre öyle diyebilirdim.
Hı hı.
Ama oynadığım, beni en çok etkileyen ve hani kısmet olsa keşke dediğim Maja Ogranovic var. Hani gerçekten onun gibi bir pasör görmedim. Ya dünyanın en iyisi. Karakteri, davranışı, oyunu, hepsi. Bütün her şeyle örnek alabileceğim bir insan.
Peki, güncel aktif oyuncularla bir ilk altı kursan o altıya kimleri yazarsın?
Kimleri yazarım? Ee, Arina'yı koyarım. Sheila'yı koyarım smaçöre. Pasör çaprazına Boskovic'i koyarım. Libero'ya De Gennaro'yu koyarım. O da bu yaz bırakıyormuş milli takımı. Son bir kez koyalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Sonrasında e, orta oyuncuya e, ben nedense Karol'u çok beğeniyorum. Birine Karol derim, diğerine de Eda ablayı söylerim.
Bugüne kadar seni en çok zorlayan rakip.
E, Conegliano derim. E, oyuncu olarak da Egonu'yu söyleyebilirim. İkisi.
Yani çok zorlar.
Ya aslında e, Imoco'dayken Egonu zamanları diyeyim size. En çok zorlandığım zaman oydu. Ben de şeyi hatırlıyorum zaten. iki bin on dokuzda Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda oynuyordum. O sırada ilk defa Conegliano ile karşılaşmıştım. Gerçekten hani hayatımın en çok böyle donup kaldığım maçıydı.
Şimdi benim sorularım bitti ama senden ufak bir ricam olacak. Dediğim gibi seni çok fazla kız çocuğu ve genç kız takip ediyor. Hem onlara bir motivasyon olsun hem de bir mesaj olsun. Onlara son olarak neler söylemek istersin?
Kameraya mı bakayım?
Olur, nasıl dilersen.
Tamam. Hayatınız boyunca karşınıza bir sürü engel çıkabilir. Önemli olan hiçbir zaman pes etmemeniz. Çünkü bu zorlandığınız zamanlarda güzelliğin ne zaman geleceğini bilemezsiniz. Ee, beni görüyorsunuz, hiçbir zaman pes etmiyorum. Sizden de aynı şeyi bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bence bol motivasyonlu bir sohbet oldu. Bilmiyorum senin için de öyle oldu mu?
Evet.
Zaten sen de şahane görünüyorsun, ışıl ışılsın.
Teşekkür ederim.
Ee, sana sakatlıksız, şahane, başarılı ve Avrupa kupalı bir sezon diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Fanatik ekranlarında bugün konuğum hem çok güzel, hem çok başarılı, hem de şahane bir kadındı Yasemin Güveli. Galatasaray'la yeniden sözleşme imzaladı. Onu önümüzdeki sezon sarı kırmızılı formayla yeniden izleme şansına sahibiz artık. Sohbetimiz epey keyifliydi bence. Kendi adıma öyle söylemek isterim.
Ben de çok keyif aldım.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.